Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox şeyini çekiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox engellendi. Çok üzücü bir olay oldu. Roblox'a bildiğiniz gibi giriş yapamıyoruz. Neden giriş yapamıyoruz? Onu da size söyleyeyim. Arkadaşlar Roblox'a Brookhaven'da böyle sevgilim alan falan filan şeyler yapıyorlar. O yüzden Roblox'un kurucusu Roblox'u engelledi. Arkadaşlar Roblox açılacak ama şöyle bir durum var. Hemen açılmayacak tabi. Birkaç böyle mesela 6-7 gün olabilir, bir hafta olabilir, bir haftaya açılabilir. Onu bilmiyorum ama kesin size net cevap veriyorum, net cevap veriyorum. Roblox açılacak geri. Engellendi. Biliyorsunuz Instagram'da engellenmişti. Şimdi de Roblox engellendi. Tabi Roblox'ta şeyden engellendi. Bu şeyden sevgili falan filan Roblox Brookhaven'daki şeyden engellendi. Çok üzücü bir durum oldu. Size şimdi gösteriyorum hemen. Arkadaşlar hemen bakın. Bakın. Roblox bildiğiniz gibi burada giriş yapamıyoruz bildiğiniz gibi. Bakın giriş yapamıyoruz. Şimdi göstereyim size. Roblox neden erişim engeli getirildi? Ne oldu? Roblox ne zaman açılacak? Çevrim içi oyun platformu olan Roblox'ta Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kararı nedeniyle erişim engeli getirildi. Platformun Adana'da Cumhuriyet Başsavcılığı'nın çocuk istismarı suçlaması nedeniyle kapatıldığı öğrenildi. 15 milyondan fazla kullanıcı olan oyun platformunun ne zaman açılacağı merak ediliyordu. Peki Roblox ne zaman açılacak? Neden yasaklandı? İşte net detaylar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox'ta 15 milyon kişiden fazla oynuyor. Ve çünkü Roblox öyle güzel bir oyun bildiğiniz gibi. Keşke kapanmasaydı arkadaşlar. Size bir tane daha girelim. Roblox. Arkadaşlar bakın, bakın, bakın.
Arkadaşlar şuraya ikincisini okursanız görürsünüz, sapıkların kol gezdiği Roblox'taki oyun yasaklandı. Bakın arkadaşlar, size YouTube'a gireyim göstereyim şöyle.
Renkli bir yaz zensiz olmaz.
Arkadaşlar kusura kalmayın. Şöyle
Rengarenk zen kolyeleri çok özel fiyat.
için.
Canlı bir bağlantıyla başlayacağız hemen yayınımıza.
Bakın arkadaşlar.
Başkent Ankara'ya gideceğiz. Oyun platformu Roblox istismara neden olabilecek içerik nedeniyle
Gördüğünüz gibi giremiyoruz. Zaten Roblox arkadaşlar, Roblox yazdığınızda görüyorsunuz. Girilmiyor. Instagram'ın ardından Roblox erişimi engellendi. Peki bu Roblox size söylediğim gibi böyle birkaç gün sürebilir. Yani Roblox'u engellediler şimdi. Tabii hemen açmazlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi bende de Roblox var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın Roblox'a giriş yapıyorum şimdi. Roblox yükleniliyor. Bakın arkadaşlar, bağlantı hatası, sunucu ile iletişim kurulamıyor. Lütfen internet bağlantısını kontrol edin. Tekrar dene diyelim. Yine oldu arkadaşlar. Bağlantı hatası, sunucu ile iletişim kurulmuyor. İnternet bağlantısını kontrol et diyor yine. Şimdi Roblox neden yasaklandı? Şimdi arkadaşlar size bunu gösterecektim işte. Roblox neden yasaklandı sorusunun yanıtı belli oldu. Roblox çocuk istismarına neden olacak içerikler içerdiği için yasaklandığı belirtildi. Roblox neden yasaklanmıştır? Çocukların güvenliğinin ve gelişiminin olumsuz etkilenmesinin önüne geçilmesini amacıyla belirtilmiştir. Roblox bildiğiniz gibi Kuzey Kore'de şey oldu. Kuzey Kore'de yasaklandı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yasaklandı. Ürdün'de yasaklandı. Umman'da yasaklandı. Ve Çin'de yasaklandı. En son olarak da Türkiye'de yasaklandı. Arkadaşlar keşke öyle bir şey olmasaydı. Allah, Roblox'a giriş yapamıyoruz ama giriş yapacağız. Birkaç gün sürebilir.
Gibi. Roblox'un gerçek adı Deny Blocks. Roblox'un eski adı da yine Dash Blocks. Evet arkadaşlar, Roblox yasaklandı. Herkesten zaten YouTube'a girdiğinizde Roblox ne zaman açılacak diyorsunuz. Herkes bu videoyu gösteriyor sizlere. Arkadaşlar keşke bu girebilirsek Roblox'a. Ben girmeye çalışıyorum. Birkaç şeylerde sitelere girmeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Giriyorum ama diyor ki bu site engellendi. Siteyi de engellemişler arkadaşlar. Bazı siteleri yazdığınızda engellemişler. Bakın şurada diyor ki Roblox erişim engellendi. Roblox neden açılmıyor, yasaklandı. 7 saat önce Roblox yasaklandı mı? Neden kapatıldı? Adana'da 6 sulh ceza hakimliğine çocukların istismarına neden olacak içeriklerden barınma nedeniyle kapanmıştır. Ben sitelere giriyorum. Mesela diyelim Roblox sitesi yazayım, size göstereyim. Roblox sitesi. Roblox'u geliştiriyorum bakın. Roblox'a giriş yap. Bakın arkadaşlar girdim. Bir tane yapalım. Arkadaşlar 2 dakikalık videoyu durduruyorum, hemen geleceğim. Arkadaşlar siteye girdim. Yani şuradaki Roblox'a giriş yap sitesine girdim arkadaşlar. Site açılıyor ama kullanıcı adınızda şifrenizi yazıyorsunuz ama açılmıyor. Ben giriş yapıyorum, açılmıyor ama. Bakın kaydola diyelim. Siteler açılmıyor. Gördüğünüz gibi bakın basılı tutuyorum. Şurada böyle uzun bir çizgi var. Azıcık gelmiş. Bakın basıyorum basıyorum basıyorum. Açılmıyor. Siteleri de kapatmışlar arkadaşlar. Bakın Roblox sitesine, Roblox'a giriş yap. Bakın yapamıyorum. Bakın şöyle bir kere basayım görürüm. Bastım. Açılmıyor. Site kapanmış. Siteleri de kapatmışlar arkadaşlar. Bakın mesela bunlara girebiliyorum bakın. 8 Ağustos haberleri, Roblox erişimi engellendi. Son durum, Roblox açıldı. Ne zaman açılacak? Sitesi, siteye ulaşılamıyor. Bakın arkadaşlar siteye girdiğimde böyle oluyor benimkinde. Sizinkinde de böyle oluyorsa bana yazar mısınız yorumdan? Bu siteye ulaşılamıyor. Ama ana makinesi yanıt vermiyor. Çok uzun sürdü dedi. Bakın tekrardan siteye girelim.
Bakın giriş yayına da giremiyorum. Bakın bir kere basayım size. Bir kere basıyorum da olmuyor. Ama arkadaşlar başka bir sitelere giriyorum. Roblox'a nasıl girerim? Bakın buna basıyorum. Açılıyor. Ama Roblox sitelerine giremiyorum. Bildiğiniz gibi. Roblox.com home. Bakın bu siteye giriyorum. Ama giriş yap kaydolla giremiyorum arkadaşlar. Ben şimdi Roblox'u gönderdi. Yönlendi. Yine dediği gibi Roblox'a giriş yapamıyoruz. Ama mesela bakın Roblox giriş, bakın siteye giriş yapamıyorum. Bu siteye de giriş yapamıyorum. Giriş noktasına da giriş yapıyorum ama beni Roblox'a gönderiyor. Roblox'a olmuyor. Giremiyorum yani. Arkadaşlar söylediğim gibi açılacak Roblox ama size dediğim gibi birkaç gün sürecek. Vallahi çok üzücü oldu. Ama size söylediğim gibi birkaç güne açılacak, tamam mı arkadaşlar? Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.